Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yine bomba gibi bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Yine konuğumuz var. Dünya sıralamasında en iyi oyuncularda birinci sırada Emre Kara YT klanından Terapi Harput. Şaka şaka, Terapi klanından Adil kardeşimiz var. Bizi ziyarete geldi video çekmek için. Hoş geldin Adil'im.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, nasıl gidiyor? Seni hem videoda görmek güzel hem de böyle dünya sıralamasının zirvesinde görmek çok güzel.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum aslında sıralama için de bu kadar oldu.
Daha nereye çıkacaksın? En yüksek burası işte.
Vallahi bilmiyorum da inşallah ilk onda falan kapatmak hedefim. İyi olursa olur, olmazsa canımızın sağlığı.
İnşallah sezon sonuna kadar seni buralarda görürüz. Efsanelik Eylül sezonu başlayalı 5 gün oldu arkadaşlar. Ve 3 gündür Adil zirveye kazık çaktı. İnşallah lig sezonu sonuna kadar buralarda görürüz. Yani lig sezonu sonuna kadar buralarda görmemize de gerek yok. Lig sezonunun sonunda burada görsek yeterli. Son gün burada görelim Adil inşallah seni.
Bilmiyorum abi, zor ama burayı yedirmezler bana sanırım.
Bütün Türkiye senin arkanda, merak etme sen.
Hayırlısı bakalım.
Şimdi 5 gün oldu dedik. Efsanelik başlayalı. Ben bildiğiniz gibi görevleri yapmak için bir efsanelikten aşağı inmiştim. Tekrardan yukarı çıktım. Şu anda ben de 5359'dayım. Adil'e de yetişmeye çalışıyoruz bir yandan. Onun dışında şimdi Adil 5 günlük saldırılarında nasıl gitti? Bugün 320 attın, onu biliyorum. Onun dışındaki günlerde neler yaptın?
İlk gün 320 atmıştım. İkinci gün 308 sanırım. Aynen. Üçüncü gün 309. Dün bir kötü geçti sanırım. 280'lerde falan bitirdim.
Kötü geçti diye 280.
Güzel yani, daha doğrusu iş yaptı, öyle kurtardım. Ya benim için kötü yani. Daha ilk hafta olmasına rağmen 280.
Tabi dünya sıralaması için kötü bir
Aynen sıkıntı. Aynen.
kupa.
Bugün de ilk iki savaşı öğleden önce yaptım. Sonra bir işim çıktı, gittim. Öğleden sonra az basıp yaptım yine 6 savaşı. Anlamadım bir şekilde yine 8-3'lük çıktı <laughs> şansıma mı diyeyim artık.
Helal olsun inşallah. Ya anlamadan çıksın, boş ver üçlük çıksın da 320 yazsın orada. Helal olsun. Instagram'da falan da paylaşıyoruz Adil'i sürekli. Yani sürekli destekçisiyiz. Videolara da sürekli konuk almaya çalışıyorum. Tanımayanlar için tanıtmaya çalışıyoruz. Hatırlamayanlar için ve ilk defa Adil'i görenler için dünya sıralamasında, Türkiye sıralamasında sürekli görüp tanımayanlar için Adil'i kısaca bir tanıyalım bakalım. Adil kimsin, necisin?
İsmim Adil, soyadım Harput. Adana'da yaşıyorum. 18 yaşındayım. Adana'nın bir köyünde yaşıyorum. Daha doğrusu Adana'nın merkezinde değil tabii ki.
Köyde olduğumuz için hayvancılıkla falan uğraşıyoruz. Ufak tefek yani büyük baş, küçük baş, tavuk falan.
Allah kolaylık versin.
Öyle boş vakitlerimde de Clash of Clans oynuyorum. Öyle vaktimi böyle geçiriyorum açıkçası.
Eyvallah, eline koluna sağlık. Lafı daha fazla uzatmadan Adil'in bugün atmış olduğu 320'lik saldırıların tekrarlarına geçiş yapacağız. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken de öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Adil'le daha çok video gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı, Adil'e desteklerinizi sunmayı ihmal etmeyin diyoruz ve ilk saldırıyla başlayalım Adil. Saldırıyı başlattık. Bakalım Adil burada neler yaptın? Yine favori düzenlerden bir tanesini açmış. Sendeyiz.
Sezon başı olduğu için zaten genelde bilindik düzenler kullanıyor insanlar. Ya, hava püskürtücüleri ters olduğu için bana yukarıdan göndermeyi tercih ettim. Kartal'la kaya sıçarın arasına indirdim. Bu şekilde devamı da zaten geldi.
Çok iyi noktaya indirmişsin. Bayağı bir merkezi temizlemiş. Şampiyonu da almış.
Hı hı.
Son iki görünmezliği ayırmış.
Kartal'la kraliçeyle temizliyorum. Aynen, görünmezlikleri 5 yapmamın sebebi herolarda falan kullanıyorum. Ama benim için daha iyi oluyor. 4 buz da yapabilirim de artık çok alıştım büyüye bile yani. Vazgeçemiyorum açıkçası.
Aynen. Elin iyice bu orduya alıştı Adil. Değiştirmek de istemiyorsun açıkçası, değil mi?
Aynen. Mesela buz golemi almayı düşündüm bir. Artık orduya o kadar elim alışmış ki buz golemi unutuyorum atmayı o derece yani.
Aynen.
Dedim böyle devam edeyim, hiç gerek yok.
Yani arkadaşlar düşünün, bakın dünya sıralamasının şu anda birincisi bunu söylüyor. Yani siz de biz de sıkıntı yok. Orduyu en ufak değiştirdiğiniz anda ordudaki askeri unutma şansınız %90 yani. Ben bu orduyu yapamıyorum diye vazgeçmeyin o yüzden. Devam Adil, sendeyiz. Kraliçe görünmezliği attı.
Aynen, Kraliçeyle belediye binasını aldım. Yani bizim şampiyonla da tekli cehennemi aldıracağım şimdi. Görünmezliğim var daha. Artık herolarla işim bittiği için sonrasında hazırlığına başlıyorum. Saat 2 yönünden.
Ve tazı balonlar sahnede. Köyü istediği gibi ikiye böldü şu anda. Tazılar, balonlar ince bir hat üzerinde savunmadan savunmaya uçuş gerçekleştirecekler. Hemen bir buz büyüsü, bir de acele büyüsü direkt kaya saçarın tepesinde bitti. Balonlar büyük korucunun gücünde şimdi kullandı. Bir buz, bir acele büyüsü daha var hala.
Son hava savunmasından da kurtuluyor. Son buzu atmayacak gibi ben geldi. 60 bulundu.
Ha, yok attım.
Şöyle 4x yapıyorum.
Gerek yok o kadar.
İlk saldırı. Adam şiir gibi saldırıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu orduyu basıyorsun. Yani Adil gibi saldırayım diyorsun. İşte herkes Adil gibi saldırsa herkes zirvede olur. Orduda değil, oyunculukta sıkıntı. Şimdi hemen ikinci saldırısıyla devam edelim. İkinci saldırı tekrarına geçiş yaptık. Yine favori düzenlerden bir tanesi James Heroes klanı. Çinli bir klan. Hemen direkt Zeppelin'i şampiyon oraya doğru gönderdi.
Evet, belediye binasını bu tarz.
İçeriye göndermedi.
Evet, belediye binasını almıyorum bu tarz köylerde. Kraliçeyle almak daha mantıklı geliyor. Hem riski az.
Ve koridoru daha geniş çaplı açıyor. Rakip şampiyon da indirmeyi planladı. Bakalım gıdım canı kaldı orada şampiyonun.
Şimdi indirecekler onu da zaten.
Son vuruş. Süper.
Hı. İlk duvar mesela öküzü açtırıyorum orada. Kraliçeyle açsam o üçüncü duvara kıramıyor ister istemez. Bazen kırıyor bazen kırmıyor. Risk atmıyorum. Direkt öküzle açıyorum ilk duvarı. Sonra sağdan hava savunmasının oradan da büyücü kara kız atıyorum. Önünü kesiyorum kraliçenin kaymasın diye.
Tamamen koridor açıyor şu anda.
Aynen. Sonra ikinci kraliçeyi açıyorum. Cehennemin oradan duvarı açıp ve belediye binasına yönlendirmek amaçlı. Zaten şampiyonum sahip bayağı bir açtı. Kraliçe kaymadan içeri girecek zaten.
Şampiyon ne güzel temizledi be. Adam köyün yarısını Zeppelin'in içindeki askerler ve kral kraliçe şampiyonla aldığı belediye binasında indiriyor şu anda. Bir de görünmezlik kullandı orada. Bir de inşaatçı kulübesi indirtti kraliçeye. Ve artık ince bir hat üzerinden balonlar gönderildi. Tazı önde, balonlar arkada. Şimdi diğer tazı üst taraftaki hava savunmasının olduğu noktaya doğru gönderiliyor. Gördüğünüz gibi.
Bu savaşta kellecilerim yani kelle avcılarım uçtuğu için rakip kraliçe düşmedi. Bir an dedim acaba temizler mi balonlarımı da. Neyse ki <laughs> öyle bir şey olmadı. Kasırga hem de yaylı tuzağa gidince bayağı bir rakip kraliçe iş yaptı yani. Helal olsun dedim.
Oo.
4x yapalım abi. Zaten böyle bir
Aynen. 4x yapıyorum. Minyonlar ve köpecikler de kraliçeyi almış. Hiç vakit kaybetmeden 3. saldırının tekrarına gidelim. 3. saldırının tekrarına geçiş yaptık. Jam Homes klanı KC hesabı, benzer bir köy düzeni yine son zamanlarda çıkanlardan ama biraz değişiklik yapılmış köyde. Sendeyiz Adil.
Abi, yani saat 6 tarafından tercih etmedim. Belediye binasını alma odaklı saat 12'den yolladım Tazıyla Zep'i. Kalenin orada indireceğim. Hem kaleyi temizleyeceğim hem belediye binasını. Orada da görünmezlik atıp belediye binasını alıyorum.
Hemen öfke büyüsü.
Orada süper büyücüler şansıma gitmedi belediye binasına. Daha doğrusu herolara falan kaçıp zehrine gidiyor da orada tekli cehennem de inmesi için çok iyi oldu.
Aynen, zehire girmemişler. Of, utanmasalar kraliçeyi de indirecekler daha.
Ya 5. görünmezliği genelde atmıyorum. Çok nadir hava iskeletler çıkıyor. Büyücüler zaman kaybediyor. O zaman falan 5.'ye ihtiyaç duyuyorum. Yoksa 5.'yi genelde ya şeye saklıyorum. Kara kıza yani şampiyona. Ya da herolara saklıyorum.
Çok iyi bir giriş olmuş yine. Yani köy her düzene farklı taktik stratejiyle giriyor Adil. Aynı orduyu kullanıyor ama düzenin dizilişine göre, savunmaların yerine göre Zeppelin'i indireceği yeri ona göre belirliyor.
Tabii ki.
Şimdi bir şey daha soracağım Adil. Şimdi kartal topunu oraya indirseydin ne olurdu?
Kartal topunu oraya indirsem sağ tarafta saat 3 yönünden herolarla belediye binasına gitmek zorunda kalacaktım. Kaleden sıkıntılı birlik çıkınca mesela tazı gibi Kartal'da indirsem çıkmayacaktı tazı. Oradan tazı çıkıp krala vururken kraliçe de onu vuracaktı. Yani tazıyı temizlemeye çalışacaktı. Bu sefer belediye binasını alamayabilecektim.
Anladım.
O yüzden riske girmedim. Mesela kasırga çıktı orada falan. Tersten atsam belki de gitmeyecekti Zeppelin zaten oraya kadar.
Oo, aynen.
Ya bazen tutuyor istediğim yer, bazen tutmuyor. Bazen daha denk geliyor Zeppelin.
Tabii rakip de ona göre tuzaklıyor seni.
Denk gelmeyince zaten genelde. Efendim?
Tabii rakip de senin nasıl saldıracağını, rakibin nasıl saldıracağını düşünerek tuzaklıyor.
Aynen.
Bir tane de buz ayırtmış fazladan. Adil burada.
Yine 4x yapalım. Bitti zaten. Hiç vakit kaybetmeden 4. saldırıyla devam edelim.
Gel.
4. saldırı tekrarına geçiş yaptık. Yine favori düzenlerden bir tanesi Ejderha binicili orada burada Klan Kalesi'nin olduğu taraftan doğru ilerliyoruz. Bakalım Adil, Kartal topundan mı giriş tercih ettin? Bakalım.
Belediye binasını almayı hedefledim ilk önce. Sonra tuzak çıkınca mecbur kartalını orada indirdim. Riske atmadım daha doğrusu. Orada bir görünmezlik büyüsünü hatta geç bile attım. Az daha süper büyücüler ölecekti.
Oo, dibinden korumuş.
Hı hı. Klan Kalesi'ni zehirde almaya çalıştım da cadılar bebek ejderhaya gidince zehir boş oldu birazcık.
Tabii.
Mesela yine öküz orada duvar açıyor. Kralı takip etse ilk duvarı açamayacağım. Öküz olmasa. Diğer iki duvarı da kırıcıyla açıyorum zaten. Hero'ları yönetmek aslında önemli bu orduda zaten. Hero'ları yönetemezsen genelde gidiyor üçlük.
Aynen, köyün en büyük bölümünü hero'lar alıyor. Tabii Zeppelin'e de onlara bir gidiş yolu açıyor, yani yolu boşaltıyor.
Hı hı.
Sağı solu temizliyor. Bir taraftan ilerlemelerini sağlıyor bak. Şimdi kral geri dönecek. Diğer binalar çünkü çok uzakta.
Şu an Kraliçe belediye binasına ulaştı zaten.
Şampiyon da gönderdi. Bakın kraliçenin yolunda şampiyonu havan topunu atarak kesti. Kraliçe yoksa altın deposundan sonra havan topuna doğru dışarıya doğru kayabilirdi. O kraliçenin ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Aynen.
Kraliçenin özelliği. Oho. Şimdi izleyenler ben gibi. Bu adam ne yapıyor diyorlar ya. Adam köyün yarısını bak, her türlü yarısını Zeppelin ve hero'larla alıyor. Yine çok ince bir hat üzerinden tazı, balon gerçekten sanat yapıyor ya burada Adil. Vallahi eline koluna sağlık kardeşim. İzlerken ben çok keyif alıyorum.
Aslında abi gerçek şeyde
İnşallah takipçiler de izlerken keyif alır.
herkes normalde, sözünü böldüm abi, kusura bakma.
Sen estağfurullah.
Zaten herkes orduyla yani hero'lar olmadan veya Zeppelin yani klan kalesi olmadan zaten %50 anca alabilir yani bu orduyla. Aslında herkes hero'larla klan kalesi mesela ne bileyim kaya balığıyla alıyordur büyük ihtimalle %40. Kesinlikle alıyordur. Zaten öyle köy temizleniyor.
Tabii.
Yoksa çok zor. Ben mesela ilk başta alıyorum %50'sini köyün. On
Ya şu,
bütün saldırı boyunca yani mesela bazen dolanıyor köy kraliçe insanların.
ya şöyle bir şey var. Sen köyün %50'sini alıyorsun ama sen köyün en sağlam deflerini alıyorsun. Ona göre tazı balonu zaten çok bir iş kalmıyor.
Dümdüz sal. Acelelerle zaten köy direkt gidiyor. Eline koluna sağlık. 5. saldırının tekrarıyla devam ediyoruz.
Evet tamam.
5. saldırı tekrarına geçtik. Adil sendeyiz. Yine popüler düzenlerden bir tanesi. Anlat bakalım Adil.
Burada bomba kulelerin yerini zaten görüp ona göre ayarlamak gerekiyor. Bir daha püskürtücülerin. Büyük kara kılıcı ve rakip şampiyonu bekledim. Hava püskürtücünün yanına gelmesini. Sonra saat iki tarafına doğru tazı arkasından zep attım. Bayağı üstünde düşürmeyi hedefledim. Şimdi buz atacağım zaten. Üçünü donduruyorum orada. Orada mesela şansıma iki tane güdümlü çıksa savaş kötü gidebilir. Yani bunu aslında mesela düşünüp yani risk alıp da bu orduya geçerse geçsinler. Bunun riski de var tabii ki de. Hangi ordunun yok?
Tabii.
Ordu mesela bu savaşta %10 aldım. %10 pardon. Süper büyücülerle.
Aynen.
Hero'lara iş düştü. Şimdi hero'larla baş başa bırakayım hadi seni.
Şimdi belediye binası indi zaten. En sıkıntılı bölümü o. Şimdi asıl mevzu geliyor. İkinci asıl mevzu. Kral, kraliçe ve şampiyon. Bakın ince bir hat üzerinde. Onlar da temizliğini gerçekleştirecek. İç savunmaları şampiyon indiriyor. Kral önden ilerliyor. Kraliçe peş sıra savunmaları indire indire ilerliyor. Şimdi tekli cehennem kulesi kralı yakaladı. Kraliçe orada inşaat otto kulübesinin inmesi kraliçe içeri doğru çekecek bakın. O otto kulübesi inmese yine çoklu cehennem kulesinin olduğu koridordan doğru ilerleyecekti. Şampiyon şimdi kalkanı fırlattı. Adil öyle diyorsun da köyde yine bir şey bırakmadın ki.
<laughs> Kraliçe bile indi yani şansıma. Zaten şu an mesela şu an abi hiç yani şey yapmayan, saldırıya ne diyeyim alışmayan biri bu tarz köye atsa bile orduyu ya büyüleri salak şey bile atsa, saçma sapan yerlere bile atsa 3 gelir yani.
Şampiyona baksana, şampiyon hala hayatta.
Önemli olan başı yani saldırının bu orduda.
Şampiyona bak, şampiyon hala yaşıyor.
Şu an. Aynen şampiyon yaşadı ve Allah'ım daha ne varsa.
Büyük koruyucu kıyak geçti onu orada. Ha, bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir şey yok ya. Nazar değmesin Adil yani. Maşallah yazın arkadaşlar yorumlara. Adam dünya sıralamasında tü maşallah diyoruz biz. Nazar değmesin diyoruz her seferinde. Vallahi el cihazlarına kol cihazlarına sağlık. Şöyle 4x yapıyorum. Helal olsun. 6. saldırıyla devam edelim. Jasmine Palace.
Geldim.
6. saldırının tekrarına geçiş yaptık. Penguins Live YT Jasmine Palace klanı. Sendeyiz Adil. Girişi anlatması sende, gerisi bende.
Evet, bu çok bilindik bir köy. Çok beklemeden direkt girdim. Çoklu cehennem, kartal bir de kaya saçarın arasına düşürüyorum. Belediye binasını yine aynı şekilde kraliçeye aldırıyorum.
Hem klan kalesi.
Klan kalesini tazı 15 okçu almış sanırım. Çıkmadı tazı o yüzden. Benim şampiyon aldı orada. Burada bir hero'yu büyük ihtimal demeyeyim. Kesinlikle şeye aldırıyorum. Ya krala ya benim kraliçeme ya da şampiyonuma. Yoksa iki kelle avcısı yetmiyor iki oraya hero'ya. Bir oraya bir oraya gidince hem koruyucunun yeteneği boş gidiyor diğerine gidene kadar. O yüzden birini kralla falan kesmeye çalışıyorum genelde.
Anladım. Krala kraliçeyi aldırıyor şu anda. Sonrasında şampiyon geliyor. Şampiyon oradan hava savunmalarına doğru ilerleyecek. Kraliçe şimdi geliyor. Kral kraliçeye yardıma doğru dışarı çıkmıştı. Koca öküz geldi oradan. Ve şu anda klan kalesinin geri kalan askerleri, birimleri de dışarıya doğru geldi. Orada bombacı mülayim zaten kraliçeyi direkt içeri doğru atacak. Duvarları açmıştı. Öküz deyip geçmeyin.
Oradan yetişiyor.
Hava savunmasını indiriyor.
Hı hı. Maşallah öküz bayağı şey yapıyor. Hem duvar konusunda hem de böyle ufak birimler, ufak birimlerden kastım askerler yani iskeletler olsun.
Kalkanı da fırlattı.
Alan hasarı veriyor.
Aynen kalkan da gitti ta binaya kadar vurdu. Kraliçeye yardım etti. Yine şampiyon hala hayatta. Tazı balonlar, büyük korucunun gücü. Adam nasıl ilerliyor ya?
Yani artık köyde bir şey kalmadığı için yani rastgele bile bu savaşta da yani kalan şeylere atsam 3 olacak zaten, 2 buzum var. 2 acelem falan.
Oh, yarasın.
Pek şey yapmadan rastgele atabiliyorum rahatlıkla. Bazı savaşlarda mesela ya 3 oluyor ya 98-97'de kalabiliyor ve tek birimden kaçtı oluyor tabii ki. Öyle savaşlarda da şey yapmamak gerek. Rahat olmamak gerek gerçekten.
Aynen. Eline koluna sağlık. Yine perfect bir üçlük. 7. saldırının tekrarıyla devam ediyoruz.
Evet.
7. saldırı Dragon King klanı F hesabı. Şu anda yine popüler düzenlerden bir tanesi Adil, sendeyiz.
Belediye binasının yanında çok birim olmadığı için bu sefer saat 5 yönüne doğru olan kraliçenin çoklu cehennemin oraya doğru göndereceğim Zep'le Azı'ya. Bir tane de buz atacağım. Hava püskürtüsü uzaklaştırmasın Zep'i diye. Orada zaten kaya saçar, cehennem kulesi, X'e falan bayağı bir temizlik yaptırıyorum açıkçası.
Her zaman belediye binası odaklı girmesinler eğer ki bu ordu yapıyorlarsa. Biraz herolarına güvensinler. Tabii ki herolar full olması gerekiyor. Gerekiyor değil, gerekmesi gerekiyor. Öyle saçma kelime kullanayım.
Zorunlu diyor, zorunlu. <laughs>
Aynen, kesinlikle full olsun. Ben çok yaşadım ilk geldiğimde şeyler. İlk önce bir alışıyor insan 2 hafta hafta. Sonra bir yatıyor atın. Bir bakıyorsun kraliçen ölüyor. <laughs> Onu çok yaşadım. Sonra fullenince zaten direkt kitapları onda kullanmıştım. Çok zaman almadan alıştım artık ata.
Ya zaten şöyle bir fikrim var Adil, bir video yaparsak eğer. Ben saldırıları bekleteceğim. Saldırıya girdiğimde sen de benimle birlikte izlemeye gireceksin. Sen bana tarif edeceksin. Bunu buradan açacağım, bunu buradan açacaksın diye bakalım. Biz neler yapabileceğiz senin anlatımında, senin gösterişinde biz nasıl göndereceğiz?
Ama 30 saniye yetmiyor. Ben denedim. Bir kendimi anlatır gibi falan bir dalmayı denedim. 30 saniyede. Sanki şey gibi 2 dakikada analiz yapacağım. Yani bir dediğim mesela hava saat 6 yönünden fazla arkası 2 balon falan. Hızlı anlatıp direkt kapman gerekiyor. Yoksa süreden falan bir abi şey demiştim bir dener misin diye merak etmişti. Süre acayip sıkıntı yaşıyoruz anlatım konusunda. Biraz pratik lazım o konuda da.
Bir de az da olsa bir saldırıyı izlerken arada fark oluyor. Süre farkı oluyor.
Hı hı.
O da sıkıntı oluyor ama deneriz ya, patlasak da sıkıntı değil. Bir değişiklik olur. O tarz video gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yine köyü ikiye böldü. Darma duman etti. Hava acele büyüleri zaten seri bir şekilde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya bir yol oluşturdu acele büyüleri. Geldik son saldırıya. Saldırı tekrar için geçiş yapıyoruz. Sempati hesabı Harput. Adil sendeyiz. Kartal topuna mı indireceksin?
Ha yok, ilk önce böyle düşündüm merkeze mi indirsem. Sonra dedim saat 3'ten tazı atıp Kaya Sıçar'ın yanındaki HS'ye gönderin. Oradaki yukarıdaki HS'nin oraya da iki balon atıp Zeppelin'i tanklayayım yani. Tazı zaten öne geçecek orada. Kraliçe de vuracak. Hem kaleyi hem kaya saçarı hem rakip kraliçeyi almayı hedefledim. Zaten oldu. Genelde güdümlülerin yerini tahmin ediyorum da mesela orada güdümlü çıkmadı şansıma.
Üstteki hava savunmasını balonlarla tankladı. Diğer kraliçenin yanındaki hava savunmasını tazıyla tankladı.
Abi şimdi
Kraliçeyi
merkezdeki çok cehenneme iyi bak abi.
of. Tazıdan doğru sekti.
Hı hı. Bu efsane oldu dedim.
Kraliçenin az bir canı kaldı.
Kraliçeyi alamamışım ben, yanlış hatırlamışım ama ya, kraliçe mi çoklu cehennem mi? <laughs> Bence çoklu cehennem. Merkeze bir de bomba da çıkıyor ya. Aslında düşmez sandım ben. Sonra tazıyı taklayarak çoklu cehennem düşeceği için tazıyı görünmez yapmadım. Tazıya vursunlar dedim. Yoksa tersten atıp kraliçeye de vurdurabiliyorsun ya görünmezlikle. Öyle tercih ederdim. Sonra dedim çoklu cehennem düşsün bari.
Hem tazıyı patlattın hem de orada çoklu cehennem düştü. İkinci kırıcı da gönderildi. Hemen bir görünmezlik büyüsü, tekli cehennem kulesi ve belediye binasını da korudu.
Orada buz atmam biraz yanlış oldu da. <laughs> Dedim belki bir şey olur. Kraliçe belediye binasını alamaz.
Bir de son saldırıyı artık günün son saldırısı ya.
Biraz işte acele.
Az bir şey olmuş.
Aynen, bir de hız basıp saldırdığın için acele ediyor insan. Mesela kelle avcılarını biraz dağınık atıyor insan yani şey, önceden şey atıyordum. Mesela biri yaylı tuzağa gitti. Diğeri alıyor şeyi, rakip kara kızı.
Aynen.
Aynı yerden atınca iki kelle avcısı da uçabiliyor. O yüzden ayrı katmalarını tavsiye ederim.
Biraz aralıklı atmanızı tavsiye ediyor. Biri yaylı toza yakalanırsa ikincisi kurtulsun diye. Ve buradan da muazzam bir üçlük çıkartmış. Günün 8 saldırısında 8. üçlük. Eline koluna sağlık Adil. Yani bugün Adil'in son bir defi kalmış. Onu da yediği halde dünya sıralamasını terk etmeyecek. Adam oraya kamp kurdu. İnşallah sezon sonunda orada görürüz Adil'i. Hem yerel birde hem de dünya sıralamasında birinci sıradasın Adil. Eline koluna sağlık Adil'im. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok abi, canınızın sağlığı.
Eyvallah. Seni buralarda görmek çok güzel Adil. Hem konuk olarak dediğim gibi hem de dünya sıralamasında, Türkiye sıralamasında buralarda görmek çok güzel. Eline emeğine sağlık. Her zaman bekleriz kanala. Zaten aboneler de yazıyor. Bakalım bu videonun altında da ne gibi yorumlar göreceğiz. Merakla bekliyorum ben de. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek kanala destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarının yeni gelecek kostümleri de erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olduktan sonra oradaki zil işaretini, bildirim işaretini açmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.